Merhaba. <laughs> Oğlum giriş yaparken hep krize giriyorum. Artık girişimizi değiştirmemiz gerekiyor bence. sekiz yıl merhaba arkadaşlar, ben Görkem diye giriyoruz. Merhaba arkadaşlar, bugün... Yok bu da olmadı. Biz klasikten devam edelim. Merhaba arkadaşlar, ben Görkem. Bugün anlamsız fotoğraflara bakacağız. İlk fotoğrafımız... Gel gel. Ne olursan ol yine gel. İster kafir, ister mecusi, ister puta tapan ol yine de gel. Bizim dergahımız ümitsizlik dergahı değildir. Yüz kere tövbeni bozmuş olsun da yine gel. Hazreti Mevlana. altı yaşından büyüklere ücret tabidir. Mevlana. Şimdi bunu Mevlana mı söylemiş? Mevlana'nın fotoğrafı var. Ne olursan ol yine. Ya çocuğu bu hale getiren hayat ha, bize ne yapmaz? Sadness'e özenmiş. Sadness. Vatan Yakut Kırtasiye fotokopi Spor Toto iddia. Vatan Yakut Kırtasiye buradan selamlar. Abimiz kendini kaptırmış burada. Aynısı değil mi? <laughs> Benim iki bin yirmi birde saçımı düzleştirdiğim bir foto var arkadaşlar. Aynı ona benzemiyor mu şu an? Kaza yaptıktan sonra erkekler.
Lan gelin bir fotoğraf çekelim.
Tuzlu Ağrılılar Derneği. Gençlik Kafe. <laughs> Trajikomik bir kafe ismi. İşte Türk halkı sıkıldığında her şeyi izleyebilir. Gördüğünüz gibi. <laughs> Dikkat, çökme tehlikesi vardır. O sıra bizim rahatlık. Eyvallah, adam ölmüş ya. Allah rahmet eylesin. Evet, bu fotoğrafımız bize hayatı sorgulattı. Gerçekten. Bu fotoğrafı da bu videoya almamız lazımdı çünkü rezillik ya, rezillik. Hem yenildiler hem sahalarında dayak yediler. Yani yakışıyor mu size Trabzon? Türk futbolunun anasını genel söylüyorum bu arada, yani tek Trabzon'dan bahsetmiyorum. Şu evde maymun besleyenler neyin kafasına göre? Ben evde maymun beslemek istemem bu arada. Yani uyuyacaksın, böyle garip bir şekli var. Yani şimdi Allah affetsin de. Buna baksana. Salona bir gidiyorsunuz, böyle bir görüntü. <laughs> Gatım için iftar vakti. Hoş geldin ya şehri Ramazan. Çok iyi değil mi kıyafet? Evet, Hasbullah Reis dertli gözüküyor. Hasbullah dedim mi bunun ismi? Dünya fani, ölüm ani, bir oy versen ne olur yani. Hashtag muhtarın olayı. Bu arada arkadaşlar bu fotoğrafları açıklama kısmındaki linkteki sayfalardan alıyorum. Onların sayfalarını da takip edebilirsiniz. Bu video güzel bir beğeni gelirse arkadaşlar galerimdeki anlamsız fotoğraflara bakacağız. Oo, efsane içerik. Ben bunu hemen not alıyorum. Evet, masamda her zaman bir kağıt kalem olur. Hastane ve sağlık ocaklarında arkadaşlar biliyorsunuz ekran var işte, sıranız geldiğinde falan orada isminiz yazıyor. Ve oraya yazılmış en saçma isimlere bakacağız. Hatun Azgın. Evet, içeri girebilirsiniz Azgın Hanım. Göz polikliği. Bu çocuğu. Nasıl denk gelmiş lan öyle? Gevşek. Sıradaki hasta çılgın serseri. Andon yalamalarda. Bu güzel bir film ismi olabilir. Görkem yalamalarda. Şeker bulduk. Nerede, çabuk söyleyin. Teyze inin oradan ya. Ne yapıyorsunuz orada amına? <laughs> Berber Metin alışkanlık yapar. Evet, o kadar alışkanlık olmuş ki insanlar uyuyakalmış. Burada radar yok, hızlı gidebilirsin. Azrail Bey, yakışıyor mu böyle şeyler? Oo, oo, fotoğraf çok kötü. Bu fotoğraftan hemen bir saniye sonra olacakları hayal edince acıttı yani, benimki acıyor. Her şeyi indirdik, sizi bekliyoruz. <laughs> Yurdum insanı bir kere de şaşırtma. Güzel bir mizah var burada. Bir şey diyeceğim, ben her video çektiğimde hapşırıyorum. Video çekmeye alerjim mi var acaba? Cidden indirmişler yani. Her şeyi indirdik, sizi bekliyoruz. Dizi izliyorlar. Türk insanı korkusuzdur, olgundur, kahramandır, otoriterdir, radikaldir, emsalsizdir, cesurdur. Baş harflerini arkadaşlar okuduğumuzda da kokoreç oluyor. Cesurdur, onun üstüne bir kokoreç gider. İnsanların bir Batman'le alakalı bir şeyi var galiba, yani bir, bir zaafı var. Erkekler giremez, soru soramaz, bilgi alamaz. Sanırım gerçekten kapatıldık beyler. Ay yıldız tilbe. Oğlum fotoğrafı ilk yanlış anladım ya. Amcamızın kaşları görüyorsunuz. Kalaşnikov, A K kırk yedi.
Aşırı C S G O oynayasım geldi. O kızı unutlar mısın? Aramızı bozmaya çalışıyor. Ama o benim halamın çocukluğu arkadaşının köpeğinin baldızı, ayıp olur. Ya genelde tam tersi olmuyor muydu ya? Yağmurda ıslanarak yürümenin çok güzel hissettirdiğini biliyor muydunuz? Ya. Çabuk eteğime bakın ve kimin yaptığını tahmin edin. Tahmin edemiyoruz şu anda Meryem abla. Neden geç kaldın? Bu aralar şu kediler. Kedi mi bu? Neyi? Kedi diyorum ya. La ismini unuttum hayvanın. Bu aralar bunlar çok popüler arkadaşlar. Bunlara kanmayın. Bunları gönderenleri de görüldü. Hocam kaprisan aldık. Kanka dün ne işledik? <laughs> Tam öyle bir tip ya. Kanka dün ne işledik? <laughs> Yumuşak <laughs> Yumuşak içim demişim ihtiyar. Beş peyniri nerede kaldı ihtiyar? Ya bir bakıma güzel bir saç modeli aslında. <laughs> Karımsız hayat paketsiz güne benzer. İşte gerçek hanımcı ya. Selin köylü güzelim. Karım ne derse doğrudur. Oha. Esnemem yarım kaldı. Sakmay. Oğlum bir anda öyle çıkılır mı? Korkuttun bizi sıçarken. Çukura düşmek yasaktır. Tamam, kasıtlı olarak düşmeyin çukura bak. Çorap olmayan evde huzur olmaz. Çorap olsun, huzur olsun. Bence de. Tadilat nedeniyle kapalı, sizler için yenileniyoruz. Tam üstüne, tam denk gelmiş, tam üstüne denk gelmiş. Vay be, eskiden selfie denen bir şey yoktu, şu an arka kameradan çekiyorduk. Çekiyorum abi. Çektim abi. Kapatın şehrin ışıklarını. Hatunun pasta üfleyecek. Kapanmış zaten. Mini bar. <laughs> Abi sence olmuş mu? Alizade belgesi. Değerli Spotify öğrencimiz yirmi iki yirmi üç Spotify öğretim yılında Alizade'ye benzemek yaparak tamamlama tamamlamak yaptığı için bu belgeyi almaya kazanmıştı. Hak etmek ben belgeyi. <laughs> Benim rüyaların alaka seviyesi ama. Alaka? White Skyler Güzellik Merkezi. Peki kocasını satmış olması. Seni yerim Mustafa. Ökür. Öküz mü? Ökür mü? Öküz mü? Ne lan bu? Ökür. Ha, ömür yazıyormuş lan. <laughs> Aras. Ha, bu nasıl font yazı? Türkçemiz kaydan. Bu a**ı kodumun otoparkı bu binaya aittir. Anlamsız fotoğraflara baktık, şimdi de anlamsız videolara bakacağız. Bir videoda iki içerik, efsane. Mesela burada ne oluyor? İçli köfte mi yapılıyor, ne oluyor? Ha, dökülecek sandım. Newton Reis bu videoyu beğendi. Beyin diyorum, beyin. Biz de burada Newton falan diyoruz ya. Newton abi ayıp oldu. Ustam şımarma a**ım, üç saniye havada tutsan yeter.
Bu gece ölmek istedim.
Lan aklınız fikriniz belden aşağı lan. İşleyen demir paslanmaz. <laughs> Bu video bir harika dostum. Amaç ne yani şimdi burada? Ayağında değil, ağzında kondur ha.
Gerek function ama değilsin Michael Jackson. Yine bana deli gibi geri geri geli veli.
Bu nedir? İyi ki. Bak daha iyi ki doğdun demedim. İyi ki dedim, pasta yeri düştü. Affet bu gece. Oğlum Allah affetsin, çok korkunç bir video lan. Yani bir yorum yapamadım, ağzım açık izledim. Hayır videodayız, hayır hayır. Oh. Ee, çok kaydırdı, iki bin on yedi yılına gittik arkadaşlar. Ne oluyor? Yapmayın şöyle hareketler. Videodayız yani. Videoda böyle hareketler yapmayın.
Action.
Anaerobik Etiyopya.
Burada da üzgün, depresif bir maymun görüyoruz. Saçma sapan videolar.
Gül mü diken mi, yana yana ben yandım.
Senin
Tamam otur fıs. Oğlum ilk başta farklı bir şey anladım ya. Adamın kulağıymış. Kulağını çek de bir sahneye görelim he. Çok kırıcı. Yani adam gayet mutlu gözüküyor.
Bir anne daha üzmek istemiyoruz. Boy kilo muhabbeti de yapma. dokuz
Bu nasıl eşkal lan?
Sosyal medyada takip ettiğiniz kişiler bu hareketi yapıyorsa takipten çıkın. bir. Donuk bakış sergiliyorsa. iki. Birinci maddeyi tekrar dinleyin.
altı nokta bir gram. I
Tofaşçı erkekler kapatılsın ama benim odama lütfen. Lütfen. Bir de esmer olursa bayılırım. Hmm, çıtırlarım.
Ananı sike.
İyi ki bundan on beş sene önce Tofaş'ı satmışız. İncir yerken incirlerin nasıl oluştuğunu öğrendim. Nasıl oluşuyormuş? Hak ettiğim adam için aşık olduğum adamdan vazgeçtim.
Hayat YouTuber'lara güzel.
Evet, seni videoya koyacağım lan, görürsün ama. Hayat bize güzel ha? Aynen kral. Her neyse arkadaşlar, umarım video beğenmişsinizdir. Daha fazla bu tarz video istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Yandaki videoma tıklayarak önceki videoya gidebilir. Buradan da kanalıma abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Durun oğlum bir sakin ya. Yandaki videoma tıklayarak önceki videolarıma gidebilir. Buradan da kanalıma abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Pardon, kendinize cici bakın.